Duyuracak mısınız beni, bizi yöneten? Allah onlara şey versin, merhamet versin, insaf versin. Başka bir şey demiyorum yani.
<laughs> Pazar tabii ki pahalı, tabii ki pahalı. Allah güç kuvvet versin.
Tayyip'e selam söyle, indisini açtı.
Mazot bu fiyatta olduğu sürece, elektrik bu fiyatta olduğu sürece kesinlikle ben düşeceğine inanmıyorum.
Ya tabii geçtiğimiz yıllara kıyaslarsak artış var. Ama buna göre de şeyimiz de oldu. Gereken zamlar da yapıldı.
Sebze alsam meyve kalıyor. Meyve hiç yanaşılmıyor zaten.
Ne sen sor ne bir söyleyelim, belli işte.
Pahalı mı?
Pahalı.
Yetmiyor. Asla yetmiyor. Üniversiteye giden kızım var ve onun masraflarını karşılayamıyorum. Çözülecek diye düşünüyorum.
Vallahi hemşerim, parası olana normal ama parası olmayana biraz sıkıntılı.
Çok güzel. Böyle her şey yükseliyor. Biz emeklilerin maaşlarına hitap ediyor. Yani Allah insaf versin, ne diyeyim, söyleyecek bir şey yok yani.
Yani gönlümüzce şeyler alamadık mı?
Alamadık. Alamadık tabii. Alamadık.
Alamadık.
Birini alsak birini alamadık yani.
Yani bütçe denk gelmiyor mu?
Geliyor mu? Gelmiyor tabii ki. Bunu herkes biliyor.
Parayla Ne idare edeceğiz, ne yapacağız? Ev kirası, elektrik, su parası. Hı? Bir de çocuk okutuyorsan.
Yani. Gençlerimiz layık ettikleri yerlerde değiller. Hak ettikleri ücretleri alamıyorlar. Onların yükünü de biz anne babalar olarak çekiyoruz. Durum böyle yani.
Yani insani yaşam kalitesini sağlıklı beslenmeyi.
Hayır. Ben İngilizce öğretmeniyim, emekli öğretmenim. Ve şimdiye kadar belli bir standartta yaşamım vardı. Şimdi onun dibindeyiz yani.
iki senedir
Giyim yok, kuşam yok, kültürel bir faaliyet yok. Tek keyfim gazete okumak. Tek lüksüm o. Onun dışında boğaza çalışıyoruz, ona da yetmiyor vallahi. Duyuracak mısınız beni, bizi yöneten? Allah onlara şey versin, merhamet versin, insaf versin. Başka bir şey demiyorum yani.
Peki hocam, sağlıklı beslenebiliyor muyuz?
Hayır. Nasıl sağlıklı beslenebiliriz? Her şeyi biliyoruz. Bilinçli bir toplumuz ama mesela balık zamanı almamız lazım, bol bol yememiz lazım. Fiyatlar düştü. Yok. Geçen hafta amcam bir hovardalık yaptı. Ee, işte üç tane palamut aldı. Tek lüksümüz o oldu yani. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Pazar tabii ki pahalı, tabii ki pahalı. Allah güç kuvvet versin.
Ee, ya kendimizi karşıladık ama tabii halkın genel durumuna bakmak lazım.
İhtiyaçları karşılayabildik mi?
Mühim olan o. Toplumun genel ekonomik yapısı önemli.
Ya peki
Alım güçleri o, o iyi olması lazım.
yani şu an sağlıklı beslenebileceğimiz gıdalar alabiliyor muyuz?
Hayır, hayır. Yani gıda, zaten gıdaların üretimi de sağlıklı değil aslında. Orada da sıkıntılar var bizim ülkemizin. E, halkın zaten gelir e, durumu da belli. Zannetmiyorum.
Yani şu an sadece karnımızı mı doyuruyoruz?
Evet, öyle diyebiliriz. Bir kısımlar için tabii, yani hepsi değil tabii. Ülkenin belli bir kısmı, yüzde beş on kısmı iyidir yani.
Çok zengin.
Çok zengin. Alt kısımda bayağı gelir seviyesi düşük.
Peki abi yılbaşından sonra bir enflasyon düşecek diyorlar. Yani hükümet, Cumhurbaşkanı, Maliye Bakanı.
<laughs> Enflasyon düşmesinin Türkiye'nin çok temel sorunları var. Temel sorunlar çözülmeden enflasyonun çözülmesi kolay değil. Üretim malum işte ya, her zaman ekonomik şeyleri takip ediyoruz. Üretimin artması, istihdamın artması, ihracatın artması vesaire, ama bir de gelir dağılımının eşit dağılması lazım ve sıkıntı orada.
Onlar düzelmeden.
Sıkıntı orada. Düzelmeden enflasyon düşük olmaz.
Bedava. Aman ha işte.
Yani alabiliyor muyuz bir şeyler?
Para olana çok. Her şey çok. Para olmana yok. Aldım şükür.
Yani yeterince bir alabiliyor muyuz?
Aman ne konuşturan beni, gidiyorum ben.
Tamam ablacığım, teşekkür ederim.
Bu hafta iyi. Geçen hafta çok kırk liraydı kurmuşum. Bu hafta iyi. Tayyip'e selam söyle, indisini açtı.
Fiyatlar iyi değil.
Peki.
Ya yüksek ama işte üretici de tabii ki yüksek fiyatla üretiyor. Yani ona mukabil fiyatlar yüksek.
Peki ihtiyaçları alabiliyor muyuz abi?
Ya tamamını değil. Tamamını değil. Yani şu gördüğünüz üç yüz liraya vardı. Tabii yani zor.
Harcayacak olsaydınız ne kadar harcardınız?
Vallahi dört yüzü geçerdi. dört yüzü geçerdi.
Yani kısarak mı gidiyoruz?
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani üç kilo alacağımıza iki kilo alıyoruz. dört kilo alacağımızı yine iki kilo alıyoruz. Her şeyi kısıyoruz. Her şeyi yani.
Peki yılbaşından sonra hükümet, iktidar enflasyon düşer diyor.
Vallahi düşmez. Ben çiftçiyim. Ben ürettiğimi biliyorum. Girdilerimi biliyorum. Yani mazot bu fiyatta olduğu sürece, elektrik bu fiyatta olduğu sürece kesinlikle ben düşeceğine inanmıyorum. İnanmıyorum yani. Aynen öyle. Çünkü her şeyimiz dolara, mazota bağlı. Onlar düşmediği sürece yani şu gördüğünüz hiçbir şey düşmez. Yani düşer diyen de bilmiyorum yani <laughs> niye öyle diyorsa onu da anlamıyorum ya.
Vallahi mevsimine göre uygun.
Yani alabiliyor muyuz?
Aldık, ihtiyaçlarımızı aldık.
Fiyatlar iyi diyorsunuz.
Bana göre, mevsimine göre iyi. Ya tabii geçtiğimiz yıllara e, kıyaslarsak artış var. Ama buna göre de e, şeyimiz de oldu. Gereken zamlar da yapıldı. Şu anda ben hala alım gücüm var diye düşünüyorum.
Yani maaşa gelen zamla ürünlere gelen zamlar birbirini dengeledi mi?
Dengeli sayılır. Ha, yüzde yüz dengeli mi? Değil. Artık bu geçiş dönemi biraz böyle sıkıntılı da olsa, az da sıkıntı olsa yaşayacağız.
Hükümet yılbaşından sonra enflasyon düşer diyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla bu alacakları önlemlere bağlı ama bu biraz da şeye bağlı, e, enerji fiyatlarına bağlı. Enerji fiyatları düşmediği sürece hükümetin de yapacağı bir şey yok diye düşünüyorum. Çünkü benim bir e, tarafım yurt dışı, şu anda Almanya'da yaşayan kardeşlerim var. Aynı sıkıntıları onlar da orada yaşıyorlar. Sürekli görüşme halindeyiz. Bu işler biraz enerji fiyatlarına bağlı.
Onlar düşerse diyorsunuz.
Aynen. Yani e, hükümetin böyle bir vaat olabilir ama düşüremeyebilir.
Vallahi almaya çalışıyoruz ama az.
İhtiyaçları karşılayabiliyor muyuz?
Yok kesinlikle. Yani sebze alsam meyve kalıyor. Meyve hiç yanaşılmıyor zaten.
Yüksek mi fiyat?
Yüksek bence, çok yüksek.
Peki şu an mesela sağlıklı beslenebilme ihtimalimiz var mı? Bir vatandaş olarak.
Vallahi bizim gibi emeklilerin biraz zor ya. Yani üç bin beş yüz lira emekli maaşımız, iki bin lira ev kiramız. E gerisini siz düşünün.
Yani diğeriyle de karın mı doyurmaya çalışıyor?
Doyur, doyar mı? Mümkün değil yani.
Faturalar var.
Daha aynen öyle. Yani pazarı şimdi ben var ya dört keredir dönüyorum. Yani acaba çok pahalı.
Ucuz alabiliyor muyuz?
Çok pahalı ya. Yani otuz liraya falan çok çok pahalı. Allah'ın biberi bu.
Peki e, hükümet yılbaşından sonra düşer diyor enflasyon.
Vallahi kesinlikle inanmıyorum. Yüksel, yani yükselmesin de yani. Daha da.
Düşmesini de beklemiyoruz diyor.
Düş, ben Türkiye'de hiçbir şeyin düştüğünü görmedim.
Fiyatları düşer.
Hiçbir zaman fiyatların düştüğünü görmedim maalesef.
Düzelme ihtimali var mı sizce?
E, tabii doğru yönetim olursa, ekonomi doğru yapılırsa tabii ki düşer. İstikrarlı olunursa. Ama e, bu hükümetin onu yapacağını pek inanmıyorum artık. İnancımızı <laughs> yitirdik.
Ne sen sor ne bir söyleyelim, belli işte.
Pahalı mı?
Pahalı.
Yani sepetleri dolduramıyor muyuz?
Diyecek bir şey yok.
Emekli nasıl alışveriş yap alışveriş yapabiliyor mu emekli?
Eşim emekli. İşte olduğu kadar. Biz iki kişiyiz yani işte olduğu kadar gerisini.
Yani ihtiyaç
Su, elektrik.
ihtiyaçlar
Sıkıntılı.
ihtiyaçlar karşılanmıyor mu?
Sıkıntılı yani. Karşılaşmıyor.
Teşekkür ederim. Nasıl fiyatlar nasıl diye soruyorum.
Çok pahalı.
Alabiliyor muyuz?
Maalesef yüz lirayla geldim aldım bu, yani hiçbir şeyim yok.
Yani ihtiyaçlar karşılandı mı bu hafta?
Hayır.
Eksik mi?
Yumurta alacaktım, alamadım.
Yumurta da aşırı yükselmiş diyorlar.
elli beş lira.
Geçen hafta daha ucuzdu herhalde.
Geçen hafta almadım. on beş gündür yumurta almıyorduk. Bu hafta alayım diye geldim. Niyetlendim, alamadım. elli beş lira almam mümkün değil.
Emekliyiz herhalde.
E, eşimden emekliyim.
Peki e, emekli ihtiyaçlarını karşılayabiliyor mu?
Hayır, asla.
Yetmiyor mu maaşı?
Yetmiyor. Asla yetmiyor. Üniversiteye giden kızım var ve onun masraflarını karşılayamıyorum.
Peki düzelir diyor hükümet abla. Sizce düzelir mi?
İmkanı yok. Artık yani imkansız. Düzeleceğini zannetmiyorum. Asla düzelmez.
Çok pahalı. Yani memur olduğumuz için biraz zor zor alıyoruz. Her şey biraz sıkıntılı bu aralar ama çözülecek diye düşünüyorum.
Yani çözülür mü sizce?
Çözülecek.
Yılbaşından sonra düşer diyorlar.
İnşallah enflasyon düşme, düşecek diye düşünüyorum. Çözülecek.
Emekli miyiz?
E, eşim emekli.
Peki emekli ihtiyaçlarını alabiliyor mu?
Tabii ki yani çok şey değiliz, Allah'a şükürler olsun. Fazlası da değil, az da değil, orta.
Vallahi hemşerim parası olana normal ama parası olmayana biraz sıkıntılı.
Peki emekli, sizin gibi emekliler için?
Fark etmiyor emekliler yani devletimiz Allah zeval vermesin. İyiyiz, memnunuz, hayat güzel devam ediyor.
Anladım.
Genelde yani şöyle harcamasını bilirsen güzel ama zarta zurta, kıvıra zıvıra, ayaşa sarhoşa gidersen bu maaşlar yetmez, perişan olur.
Pazarın fiyatları gönlümüze göre alışveriş yapabiliyor muyuz?
Yok canım, ne arasın ya? Ne arasın? Ee, şey, e, piyasa alt üst olmuş, her şey bitmiş ya. Bitmiş millet.